Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Hakan Kurtaş'tan muhteşem fotoğraf paylaşacağım. Oynadığı Mucize Doktor dizisinde canlandırdığı karakterle gönülleri fetheden ve daha sonra Baba dizisinde İlhan karakterine hayat veren yakışıklı oyuncumuz, herkesin beğendiği Hakan Kurtaş'tan muhteşem fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Bu fotoğrafları video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Yeni video, yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.